Hepinize merhaba, ben Kerem. Bugün yepyeni bir futbol tepki ve yorum karşınızdayım.
Saracchi.
Arkadaşlarım ve kanalımıza hoş geldiniz.
Babel.
Sefalar getirdiniz. Baba sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün e, Galatasaray Denizli Spor maçını izliyoruz. E, biraz da Beşiktaş'ın da Karagümrük maçına bakacağız. E, Galatasaray'ın kadrosu nasıl?
Arda Turan.
Arda Turan'ın ilk on birde oynatılmasını ben doğru buluyorum.
Arda topuk pası denedi.
Bence güzel.
Müdahale geldi topuna Sakıp Sarndaç.
E, Denizli Spor rahat bir şekilde yeneceğimize inanıyorum. E, Beşiktaş galibiyet alırsa, Fenerbahçe mağlubiyet alırsa
Yedlin.
şampiyon.
Tabii Beşiktaş şampiyon.
E, Fenerbahçe'nin beraberliğinde, galibiyetinde yine şampiyon.
Arda ceza sahasında Arda. Evren gidiyor. Top
E,
Beraberliğinde kaç puan var?
işte az önceki enteresan an.
Bir puan mı? İki puan mı?
Taylan Jetson iki oyuncu.
aralıkta iki puan var, şampiyon.
Şampiyon.
Seken top Hasan'ın önünde kaldı.
Ee, eğer hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki butonlardan kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmayın.
Hasan karşı karşıya şutunu çekti Muslera.
O zaman çok uzatmadan videomuza geçelim.
Yüzde yüz gol kaçırmıştı lan.
Ayağıyla böyle çıkarmıştı Muslera.
Şimdi Galatasaray köşe vuruşunu kullanacak.
Gedson Fernandes.
Geldi gol.
Onun ortası Abdülkadir çıktı. Kafa vuruşu top
Gol.
Gol.
ağlarda. Top ağlarda ama hayır diyor maçın hakemi.
Ne oldu ya?
Hayır dedi. Abdülkadir Bitigen.
Bir de Halil atmış var ya golü.
Bir dakika bakalım ne oldu ki?
Yerde kalmıştı kaleci Abdülkadir. İzliyoruz.
Ya kendi adamından kalıyor.
Ne? Hayır, gol. Gol, gol.
Gol bu abi ya. Kendi adamı engelliyor. Hiçbir şey yok.
Donk. Ne yapıyor?
Bir şey
Gol.
Mücadele etti.
yapmıyor ki.
Yok, gol.
Maçın hakemi Abdülkadir Bitigen.
Bu gol abi, öyle bir şey yok yani. O kadar saçma şey mi olur? Halil'im uçuyor ya. Uçan Türk.
Pozisyon tekrar tekrar ekranda.
Gole sevinemedik çünkü gol olduğunu anlayamadık.
Halil iyi bir kafa vuruşu
Ama ben ne dedim? Gol.
Evet.
yaptı.
Ben biliyorum bu işi.
Abdülkadir'e,
Gol. Gol verilecek. VAR'a bakıyor şimdi Abdülkadir Bitigen.
maçın hakemine V A R odasından pozisyonu izlemesi tavsiye edildi.
Eğer bu gol iptal olursa çok saçma olur çünkü kendi
Gol, gol.
Şimdi izleyecek Abdülkadir Bitigen.
adamından yere de düşmüyor. Ben bu kalecileri anlamıyorum işte.
Daha önceden var mı? Donk'un.
Yok, hiçbir şey yapmıyor.
İşte o pozisyon sevgili seyirciler.
Don kaleciyi bile görmüyor ki.
Görüyor da şeyini görüyor.
Yani yok yok, gol gol.
Burada top ağlarda buluştuktan
Gol canım.
Halil golü temiz bir
Yüzde yüz gol.
sonra düdüğünü çaldı Abdülkadir
şekilde atıyor yani, öyle şey yok.
Yüzde yüz gol.
Bitigen.
Yani verilir bu gol, öyle şey yok yani. O gol verilmemesi gibi bir şans yok yani, yüzdelik dilim yok. Gol bu abi, öyle şey mi olur?
Bakalım nasıl bir karar çıkacak.
Yüzde yüz gol.
Gol.
Ve golü veriyor Abdülkadir Bitigen.
Bravo. Halil attı.
Abdülkadir Bitigen golü veriyor.
Adam ya. Uçan Türk attı.
Halil'in golü.
Çok güzel bir kafa golü.
Galatasaray deplasmanda öne geçiyor.
Evet.
Denizlispor sıfır, Galatasaray bir, Halil Dervişoğlu.
Gerçekten. Denizlispor karşısında dakika yirmi ikide bulduğumuz gol.
Gençler Birliği deplasmanından sonra Denizli deplasmanında da golünü atıyor.
Şampiyonluğumuzun başlangıcı.
Güzel bir gol.
Şimdi Beşiktaş berabere kalsa ne olur?
Ligdeki ikinci gol.
Ha, haftaya erteler.
Juraj ve Oğulcan golüyle birlikte de Galatasaray Hatay Denizlispor deplasmanında yirmi dördüncü dakikada bir sıfır öne geçmeyi
Fenerbahçe'nin maçında gol yok gibi. Aynen yok. Galatasaray'ınkinde de
Oğlum üst taraf Fener, Galatasaray, Beşiktaş.
başardı. Skoru altmış geçeriz.
He, tamam güzel gördüm.
Galatasaray erken bir gol aramak isterken Galatasaray oyuncusu Okan
Beşiktaş'ınkinde de gol yok. Fenerbahçe'ninkinde de gol yok. Galatasaray'ımız gol attı.
Bir nebze olsun sarı kırmızıları rahatlattı.
Ee,
Orta sırada küme düşmeye kimlerin maçları bak.
Bu tarz maçlarda gol de yiyebilir.
da şampiyonluğa oynayan bir takım.
yetmiş yedi oğlum, yetmiş yedi.
Tamam geldik.
Roko yerini gösterdi.
Beşiktaş Karagümrük karşısında sıfır sıfır. Hadi bakalım Karagümrük. Hadi hadi Balkovec.
Borini.
Hadi abim.
Borini iki Beşiktaşlı oyuncu orada.
Gezal tutar onu.
Rachid Ghezzal çizgide yakaladı topu.
Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı.
Ghezzal. Necip. Wellington. Larin.
Geldi gol.
Ljajic topu aldı. Sol kanada N'Koudou'ya.
Yek gol.
Geldi geldi.
Sevdiği toplar N'Koudou'nun. Hedenstad karşısında.
Geldi gol.
N'Koudou.
Ya öyle gol, gol atmak kolay mı ya?
Josef de Souza.
Baba bak ben, bizi izleyenler de bilir.
Adem Ljajic.
Benim tahminlerim tutuyor.
Ljajic'in ortası içeriye.
Ama senin tahminlerin tutuyor da öyle her pozisyon gol olmuyor işte.
Biglia. N'Koudou. Vida.
Bak sen bana güven, bu top dışarı çıkmadan gol geldi.
Tekrar Ljajic.
E hiçbir şey olmayacak.
Adem Ljajic. Ljajic. Şimdi Necip'e.
Şu an güncel puan durumunda Galatasaray ile Beşiktaş'ın arasında bir puan var.
Necip. Rongier. Tüm hatlarıyla rakipleri alanda Beşiktaş.
Şu an lig böyle biterse bu hafta fikstürü Galatasaray bil ki şampiyon olur.
Wellington. Tekrar Rongier. Yapıyor ortayı. Arka tarafa.
Hatta yenilmesi takdirinde yine sıralam
N'Koudou'ya. N'Koudou kafayla dokundu.
Haftaya Malatyaspor var.
En son dokunan Hedenstad.
yener. Ya Malatya'da salar ki düşme iddiası yok yani.
Vida.
Evet şimdi ee, diğer maça geliyoruz. Biraz da Fenerbahçe'ninkini izleyelim.
Borini.
Neyse bir dakika biraz faul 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 sarı kart.
Wellington.
Direkt sırtından çat diye vuruyor.
Gol ama bu yapıyor bence. Korkuyor.
Sizden korkuyor.
Bizden korkuyor. Bizden niye korkuyor?
Fabiano, ona baskı var.
Kötü vuruyoruz tamam mı? Adam sonra siz bilirsin. Salak öyle mi vurulur o topa?
Halil rahatsız ediyor Fabiano'yu.
İşte oradan niye
Hayır.
Fabiano
vuruyorsun?
Bak.
Halil'e çarptı, top dışarı çıktı.
Her topa vurulmaz.
Out. Halil Dervişoğlu.
Pozisyonuna göre, yerine göre vuracaksın.
Son iki Dervişoğlu araya giren Sakıp.
Top geçmeyecek hala deneyeceksin.
Recep Niyaz döndü soluna. Hasan.
Zemin çok güzel ama. Ben bir şey görmedim.
Karar penaltı.
Penaltı verildi Galatasaray için.
Beyaz noktayı gösteriyor Abdülkadir Bitigen.
Küme düşmede Malatyaspor yok.
Muammer topu taşımak istedi. Muhammed'le mücadelesi.
Olsa da Malatyaspor düşebilir ya.
İzliyoruz. Burada Abdülkadir Bitigen elle oynama var dedi ve beyaz noktayı işaret etti.
Ee, bence ne bileyim. Verilmeyebilir ya.
Bilerek şey değil ya.
Ne?
Pozisyon farklı açılardan ekrana geliyor.
Bence penaltı verilmeyebilir.
Adam ne yapsın elini nereye koysun?
Ama yani burada da çok şey yapıyor.
Babel Ahmet mücadelesi.
Çekiyor, itiyor, tutuyor. Yani bence penaltı verilebilir, verilmeyebilir. Verilse de
Kural diyorsa penaltı penaltıdır.
yani yapacak bir şey yok.
Gol atmıştı bu sezon.
Babel gol atacak dedim.
Süper Lig'de beş golü beş asisti var.
Ben dedim. Ben biliyorum.
on gole direkt katkı.
<laughs>
Demedim mi?
Kaleci kurtaracak diyorum ben de.
Kaleci kurtarsa Babel kadro dışı kalsın.
İşaret verildi.
<laughs>
Abdülkadir dikkatli, Babel geldi. Babel ve gol! Ryan Babel!
Mükemmel gol be. Harika be.
Harika bir penaltı vuruşu.
Mükemmel atıyor adam ya.
Deprem.
Aldı. Larin gidiyor. Kapatın önünü.
Larin kullandı rakibinden çaprazda.
Larin, Larin, Larin raki, iki rakibin arasından sırmadı ama.
Larin içeriye gelmek ister. Uzaktan çıkmaya çalıştı Roko.
Güzel. Enzo Rocco tuttu. Eski takım, eski takım arkadaşını. Karagümrük gol attı. Gel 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 gel.
Şu an için ligin hiçbir haftalarından gelecek kart.
Gel Karagümrük gol attı. Gol geldi. Beklediğimiz gol geldi. Karagümrük.
İşte pas. Bertolacci böyle dokundu.
Bertolacci mi atmış? Jimmy Durmaz mı atmış? Kim atmış?
Levent Bağlar'a gönderdi. O da sol tarafta.
Bertolacci atmış. doksan bir numaralı formasıyla Bertolacci.
Bertolacci'nin golü.
Bravo.
otuz dokuzuncu dakika.
Yani şimdi burada Galatasaraylı olduğum için herkes kendi takımının iyiliğini ister.
Beşiktaş sıfır, Karagümrük bir, gol Bertolacci.
Yani.
Yani şimdi Galatasaray şampiyonluğunu garantilemiş olsaydı ben şurada Beşiktaş'ın kaybetmesini ister miydim? Bu Penza'da bir sakatlık var.
Wellington düzeltiyorum. Wellington'un kritik müdahalesi ikinci golü önledi Beşiktaş savunmasında. İlk gole benzer bir pozisyon değil mi? Yine sol kanattan, yine yerden.
Üçüncü gol mü geldi?
Biraz daha uzak noktaya doğru ama.
Yok.
Ah Halil ah.
Ön boşlukta bir
Halil kaçırdı.
Ha ikinci golü?
çok alanı kaybetmiş.
Yok, onu kaçırmışlar.
Hücumcu bir sağ bek ama zaman zaman böyle dezavantajları oluyor.
Ay!
Gerçekten Wellington golü çıkartmış. Müthiş bir hamle yapmış.
Karagümrük gol atıyormuş. Şampiyonluk hattına baktığımızda Galatasaray'la ve Beşiktaş'ın puanı aynı.
Yani yine de Beşiktaş'a farklı bir e, oyun anlayışı sahada Beşiktaş'a görebiliriz tabii. Çünkü Beşiktaş ligin en fazla
Hı hı.
Penaltı verilecek gibi Galatasaray maçına.
Oğlum nereye gittik lan?
yetmiş dokuza gidiyoruz. Evet, gerçekten bu videonun çok güzel olmasını diliyoruz sizler adına. Sizin eğlenmeniz ve bol vakit geçirebilmeniz için videolar
Ekrana
Bir yer daha, bir penaltı daha.
çekiyoruz. Penaltı verilecek inşallah Halil'in kafasında.
Pen Malatya Antalya'dan geldi.
Sarkıp sınırdaydı. Cezalı duruma düştü.
Emre Akbaba geliyor. Muslera kullansa keşke ya.
Emre Akbaba.
Muslera kullandırmıyorlar.
Şimdi gol şeyleri ayarlanacak herhalde. Avarajlar.
İşaret verildi. Emre geldi. Emre vurdu, kaleci Abdülkadir çıkardı. Emre Akbaba'nın penaltısında Abdülkadir Sünger gole izin vermiyor.
Abim diyoruz ki senden nefret etmeye başlamıştık. Dedik.
Bunlar nereye bastı bizi?
Baba sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne bileyim ya.
Hani nefret etmeye başladık.
Karıştı, hatlar karıştı.
İşte o an.
Kendini tekrar sevdirdin.
Bu vuruş.
Ama penaltı kaçırdın diye tekrar nefret edecek değiliz.
Aslanım gole bak be.
iki oluyor.
Maç başladı, gol oldu.
iki sıfır Max Gradel'in mükemmel ortası.
Hakan Aslantaş.
Hakan Arslan. Taş yok. Mükemmel. Çok güzel bir kafa golü. Şampiyon geliyor, açılın. Açılın, şampiyon geliyor.
Necip.
Evet, Karagümrük bir sıfır önde. Galatasaray Denizli maçı da iki sıfır Galatasaray'ın üstünlüğü var.
Fenerbahçe'de kenarda öne geçiyor Göztepe attığı golle beraber.
Sivas geldi.
İkinci anda goller geliyor.
Sivas geldi.
Bu arada Sivasspor yine çok etkili geldi Fenerbahçe kalesine.
Vurdu. Ah be.
Şut sağdan kontrolünde üst direkten.
Az farkla.
Media. Sağ kanatta Endao.
Endao sakat oyuncu.
Mensah karşısında.
Endao tehlikeli oyuncu.
Endao.
Alassane Ndao. El sakaldan oynadı.
Endao'dan çalım. Pasını verdi.
Şimdi Borini az farkla.
Borini'ye doğru. Çapraz. Dışarı yapıyor. Son anda bir müdahale.
Korner.
Bak ikimizin de tepkisi aynı.
Köşe vuruşu. Borini.
Ben gol bekliyorum.
Fabio Borini. Ben gol dedim. Harbiden gol dedim yani.
İşte izliyoruz Endao.
Alassane Ndao offside de yok. Fabio Borini yapıştırdı ama Ersin.
Pası böyle verdi. Borini. Son anda müdahale.
Pasları görüyor musun?
Çalışıyor Karagümrük. Kazanılan top Larin. Larin şimdi.
Belli hata yapacakları.
Larin. Larin ceza sahasında. Larin kale sahasına doğru çıkardı arka tarafa.
Gol.
Gol! Wellington kafayla indirdi.
Savunmada pas yapacaklar. Hiçbir ileri oynamayacak.
Josef'in pası. Vida kontrol etti. Vida pası verdi.
İnşallah atarlar.
Mensah. Mensah gidemedi. Tekrar girdi araya Mensah. Karambol devam ediyor. Savunma uzaklaştırdı.
Galatasaray'dan. Şimdi pas. Recep karşı karşıya.
Gol.
Recep vurdu, gol! Recep attı. Fark büyüttü.
Abi nedir bu ya?
Dakika altmış. Onyekuru. İlk kontrolü iyi değil Onyekuru'nun. Onyekuru. Şimdi Sarakçi. Sarakçi. Savunmadan sekti top. Taylan atak tazeliyor Galatasaray. Gedson Fernandes, Taylan. Sağda Yedlin. DeAndre Yedlin. Yedlin yaptı ortayı. Mustafa Muhammed. İyi bir kafa vuruşu gelmedi.
N'Koudou süratlendi. Larin. Ceza içeriye girdi.
Bastırmıyor, adama yaklaşıyor, geri kaçıyor.
Larin. Offside bayrağı kalktı.
Ver sarı kartını.
Dakika yetmiş beş. beş oyuncuyla geldi Beşiktaş. Mensah. Mensah.
Abi ciddi mi?
Zukanovic'in sarı kartı var. İkinci
Ya o sen ciddi misin? Bu buna sarı kart mı verilir ya?
yetmiş yedinci dakika. İkinci sarıdan kırmızı kart gördü.
Yine geri döndüler aslında.
Bir önde.
Dört oyuncu birden geri dönüyor.
Aslanım benim. Muah, aslanım benim. Atıyor adam, atıyor.
Orada Borini büyük bir tecrübe.
Gol.
Kaybettiği golü çok düzgün bir
Karagümrük. Evet, Galatasaray bir penaltı daha kazandı. Beşiktaş'ın maçını izlerken.
Üçüncü gol şansı Galatasaray için.
Bunun penaltı verdi. Ha.
Doğru. Penaltı kararı doğru.
Kart çıktı Bana pozisyon ekrana geliyor.
Mustafa Muhammed geçecek, yap yapıştıracak. Hadi bakalım.
Topun başında Mustafa Muhammed var. Dakika seksen üç.
Hadi lan. Hadi lan.
Mustafa Muhammed geldi. Mustafa Muhammed kaleci Abdülkadir.
Ay sizin yapacağınız işe tüküreyim ya.
Abdülkadir yine çıkardı, inanılmaz.
Sizin yapacağınız çizgi dışı.
Pozisyon.
Penaltı tekrarlandı.
İzledi Abdülkadir Bitigen. Abdülkadir Bitigen.
Penaltı. Penaltı tekrarlanacak çünkü kaleci daha Mustafa Muhammed topa tam ayağından çıkacağı zaman tek bir ayağı çizgide bir ayağı değil.
İtirazlar var. Yine ceza sahasını işaret ediyor.
Bir yer çizgi değilse.
Penaltı. Ömer ne yapıyorsun Ömer?
Rodallega'nın itirazı.
Şşş.
Penaltı tekrarlanacak.
Ömer penaltı almaya çalışıyor. Donkla Mustafa Muhammed'e vermiyor.
Penaltı tek.
Yine atamazsa var ya daha penaltı vermesin. Ayağın üstüyle vuracak.
Yok atar.
Dakika seksen altı. Penaltı tekrarlanacak.
Şimdi gene aynı köşeye atacak.
Çok şöyle yapıyor. Zaten çoğu kaleci de tekrar kurtarıyor.
Tersi yatacak kaleci.
Bu kaleci tekrar kurtaracak, izle.
Önemli bir an. İşaret verildi.
Golü
Mustafa Muhammed geliyor. Mustafa Muhammed ve gol!
yüksek bir yerde.
Fener iki bir olmuş ha?
Aa, Fenerbahçe iki bir olmuş. Golleri göremedik, kusura bakmayın. Ee, kanalımıza abone olmayı, video like atıp bir dahaki videolarda görüşürüz.
Son anda gerçekten inanılmaz olacak.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoş.